Cem Bey, ülke gündemimizin başında sokak hayvanları geliyor. Sokak hayvanları doğanın yani çevrenin dengesini nasıl sağlıyorlar? Sokak hayvanlarıyla alakalı nasıl bir çözüm üretilmelidir?
Ayhan Bey, öncelikle biliyorsunuz şu anda gündemde var olduğu söylenen bir tasarı üzerinden yapılan bir tartışma söz konusu. Sokak hayvanlarının ne şekilde sokaklardan alınıp izole edileceği, uyutulacak mı yoksa işte bakım evlerinde mi tutulacaklar, kısırlaştırılacaklar mı? Bununla ilgili olarak bir takım mevzuat önerileri var. Kesinleşmiş bir husus söz konusu değil. Ama bununla birlikte özellikle uyutulma noktasında verilen bir görüş neticesinde ortaya çıkan ve gündemi de meşgul eden bir süreç yaşıyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu bir açıklama var. Diyor ki 81 ilin 81'inde ilçe belediyelerinde hayvan bakım yerleri yapacağız. Öncelikle hedefimiz sahipsiz hayvanları sahiplendirilerek bu konunun çözümü üzerine gitmek. İşte yırtıcı türlerin ise bir şekilde bakım evlerinde toplanması ya da itlaf edilmesi noktasında belki de kendisi ifade etmiyor ama karar vererek bu hayvanlardan toplumu korumak, çünkü saldırıyorlar biliyorsunuz, noktasında mevzuatın çalışacağı şekilde bir düzenlemenin yapılması noktasında görüşler ifade ediliyor. Avrupa Birliği ülkelerin hiçbirisinde de sokak hayvanı ya da Amerika'da böyle bir şey yaşamıyoruz. Sokak hayvanı diye bir problem yaşamıyoruz. Hayvan demiş olduğunuz şey, yani evcil hayvan statüsündeki hayvanların tamamı sahipli, çipli ve toplumun içerisinde sahipleri beraber yaşayan hayvanlar. Onun dışında özgür sokak çöplerde yaşayan bir hayvandan bahsetmemiz söz konusu değil malumunuz. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi bir devletin de 21. yüzyılın Türkiye'sinde, 2024'ün Türkiye'sinde böyle bir sorunu çözememiş olması da hakikaten çok çok büyük bir ayıp, bir basiretsizlik. Bu basiretsizlik iki ayaktan oluşuyor. Bir, toplumumuzdan meydana geliyor. Çünkü bu hayvanların büyük bir kısmını biz kendimiz üretiyoruz. Toplum içerisinde üremesine sebep oluyoruz. Bunları işte ticari argüman bile olarak kullandık biliyorsunuz turizm bölgelerinde. Ondan sonra insanların hayvan sevgisini sömürmek açısından sezon bitiyor, sokaklara saldık bu hayvanları. Bu popülasyonlar böyle arttı. Ya da işte adam Sivas'tan, Kangal'dan gelirken bir tane köpek getiriyor. Ankara'dan gelirken bir akbaş getiriyor. İkisini çiftleştiriyor, bilmem ne yapıyor falan, üretiyor falan. Sonra bakamaz hale geliyor. Bakamaz hale gelince de salıyor sokağa. En son mevzuat neticesinde de biliyorsunuz pek çok hayvan gerekli şartları sahipleri tarafından yerine getirilemediği için sokaklara salındı. Ve bu hayvanların çoğu da pek çok insanımızın can ve mal güvenliğini tehlikeye atacak şekilde davranışlarda bulundu ve küçük çocuklar mağdur olmaya başladı. İnsanlar pazara, sokağa gidemez hale geldi. Bununla ilgili gerekli tedbirler alınmalıdır. Evet, gerekli tedbirler alınmalıdır. Ancak şu örneği vermem lazım. Sokak hayvanının, bir sokak hayvanının günlük maliyeti 100 lira civarında değerlendirmek gerek. Ben iki tane sokak hayvanımız var, evcil hayvanımız var. Aşısıdır, veterineridir, yemesidir, içmesidir. Oturup bir hesaplıyorum. Günlük 100 liraya mal oluyor bana. O hayvanın bakmam. Bunu belediye de aynı şartlar altında baktığını kabul edecek olursak ve hayvan popülasyonu olarak da 3 milyon civarında, sadece köpek özelinde söylüyorum, köpek olduğu söylenecek düşünecek olursa 3 milyon çarpı 100 dediğiniz anda günlük maliyetlerin anormal rakamlara ulaştığını görürsünüz. Yıllık maliyetlerin baktığınız takdirde anormal rakamlara ulaştığını görürsünüz. O yüzden böyle bir bakım yöntemine gideceksek eğer, bakım evleri kuracaksak, seçimlerde çok kullandık, köpek oteli kuracağız diyen partililer oldu biliyorsun ondan sonra. Bu tarz şeyler yapacaksak eğer, bu maliyeti kim karşılayacak sorusunun cevabını vermemiz lazım. Biz halk olarak bunu ödemeye razıysak eğer hiçbir sıkıntı yoktur. Bu ödenir. Bu hayvanlara da bakılır. O yüzden kısırlaştırma acil bir çözüm olarak gözüküyor. Ancak o hayvan bakım evlerinin yapılması bir maliyet. Bakın ekonomik kriz şartları içerisinde yaşıyoruz. Bakmaya başladığınız zaman hayvanı onun içerisinde günlük bir maliyetten bahsediyoruz. Oradaki işte hayvanların yeminden tutun da, yemlenmesinden tutun da sağlık hizmetlerinin verilmesine dair veterineridir, tıbbi hizmetlerin verilmesine kadar bir maliyet. Bunları alt alta üste koyduğunuz anda şu anda gider bütçemizde olmayan bir kalemin kamu bütçesi içerisine gireceğini ve bunların da milyarlarca TL olacağını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu bir sorun mudur? Ekonomik anlamda olmayan bir giderin ekonomi içerisine girmesi sebebiyle bir sorundur. Bu kaynağın bir yerden bulunup bir şekilde bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Ancak Türkiye'de barınma evi sorunu sadece hayvanların sorunu değildir. Bizim insanımızın çok ciddi anlamda bir barınma sorunu var. Siz insanın barınma sorununu çözmeden hayvanların barınma sorunu için bu kadar çok para harcadığınız anda da siyasi olarak eleştiri noktasında kalırsınız. Kendinizi bir iktidar partisi yerine koyunuz. Eleştiri noktasında kalırsınız. Yani siz yüksek kira bedelleri sebebiyle sokaklarda yaşamakta kalan bir kesim var. Mesela İstanbul için açıklanan rakam var. İstanbul'da 40 bin çocuğun sokakta yaşadığı söyleniyor. Bunlara bir ev yurt sağlayamamışsınız. Bunlar böyleyken siz sokak hayvanları bu kadar para harcadığınız anda tartışılır noktaya gelirsiniz. Siyasilerin de böyle bir açmazı var. Emeklinize 10 bin lira maaş verirken sokak köpeğine günde 100 lira harcamaya kalktığınız anda tartışılırsınız. Şimdi bunların hepsini de düşünmemiz gerek. Evet, önlem almamız gerekiyor mu? Gerekiyor. Bunların kısa bir sürede çözülmesi, bu sorunun sürekli olması sürdürülebilirliğini ortadan kaldırmış durumda. Yani bir başka deyişle eğer böyle bir kısırlaştırma operasyonu yapacaksak da çok kısa bir süre içerisinde yapacaksak da eğer bu işlemi hızlıca yapıp 5-10 sene gibi bir süre içerisinde bu sorunu çözüp ve orada bitirmemiz gerek. Ama bu işi ciddiye almayıp ya ben yaptım oldu mantalitesi çerçevesi içerisinde işte buradan köpekleri toplayıp ormana bırakmak, komşu ilçeye bırakmak, komşu ile bırakmak gibi bir takım operasyonlara gitmeye kalktığımız takdirde o zaman olayın sürekli olarak bir yerlere taşınmasına sebep oluruz ve sıkıntının kat be kat daha büyümesine sebep olur. Bunların da göz önünde bulundurulması gerek. Yani olay sadece sokak hayvanlarının sorunu çözmek değil. Sokakta şiddete maruz, hayvansal şiddete maruz kalan insanların sorununu çözmek olayı değil. Bu bir toplumsal olarak çözülmesi gereken bir konunun küçük bir parçası. Devletler insanlar için var, hayvanlar için yok. Devletin öncelikli görevi, hükümetlerin öncelikli görevi canlı kaynağının, insan kaynağının sağlıklı, güvenli, emniyetli bir şekilde yaşatmak. Dolayısıyla hükümetlerin şarkı Bu konuda zor. Bu konu sokak hayvanlarıyla gündeme geldi. Bakınız, göçmen sorunuyla ilgili olarak da benzer sıkıntı söz konusu. Yani herkes soruyor hükümete. Diyor ki kardeşim buna niye bu kadar para harcıyorsun? Senin vatandaşın böyle sıkıntı yaşarken bu adama niye bu refahlıkta yaşatıyorsun diye soruyor. Sormasının sebebi ne? Aynı sebep. Siz devletin kaynaklarını kendi vatandaşınız dışında başka bir şeye yatırdığınız zaman, harcadığınız anda otomatikman sorgulanır hale geliyorsunuz. Hükümetin açmazı da bu. Bunu da siyasi olarak her muhalefet partisi kullanıyor. Dolayısıyla bizim bu hassasiyetleri de göz önünde bulundurarak bu sokak hayvanları ilgili sorunu bakın uzatarak değil, 1-2 yıl içerisinde çözmemiz lazım. Bir para harcanacaktı. Bu bütçe fon bulunmalı, harcanmalı ve hızlı bir şekilde çözülmeli ve bitirilmeli bu konu. Aksi takdirde bu hayvanlara bakmanın maliyetini kamu kurumları dolayısıyla biz üstlenir hale geleceğiz. Bu hayvan bakımı işi lüks bir iş ya da ticari bir iş. İneğiniz vardır, bakarsınız. Karşısında süt alırsınız, sütü satarsınız, gelir elde edersiniz, onunla onun yemini temin edersiniz. Üstte kalan parayı da siz harcarsınız. Bu ayrı bir iş. Ama evcil hayvan bakımı işi belirli bir sınıfın işi. Herkesin işi değil. Herkes bakamaz kardeşim. Bakmayacak da. Şehirlerde de bu tarz bir hayvan sevgisini gidermek isteyen birileri varsa bu tarz insanlar Avrupa'da olduğu gibi aynı. Diğer taraftan biz şu anda köpekleri konuşuyoruz sadece. Bakın kentlerde köpekler yok. Ben şimdi size videosunu göndereyim. Hafta sonu Bodrum'da denizde yüzen domuzlar var. Halkın içerisinde yaşayan domuzlar var. Yani köpek sorununu çözdünüz. Bodrum'daki domuz sorununu nasıl çözeceksiniz? Kediler var. Ormanlarda yaşayan vaşakların bir kısmı da şehir periferilerine yaklaşmış durumda. Ayılar var. Yani bunu olayı sadece köpek olarak da değerlendiremeyiz. Bakın Kars'tan Bursa'ya kadarki o Kuzey Karadeniz'deki hattın tamamında ayı yaşıyor. Bunları da mı öldüreceğiz? Ya da uyutacağız ya da kısırlaştıracağız. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Yani böyle bakamayız. Buradaki bakış açımız değişik olmak durumunda. Şehir alanları içerisindeki bu yabanıl hayatı kontrol altına almak zorunluluğumuz var. Bir de tabii ekosistemi bozmamamız gerekiyor Erhan Bey. Yani bazı hayvanlar var ki örneğin siz Antalya şehir merkezindeki kedileri toplarsanız eğer fareden geçilmez Antalya şehir merkezi. Yılandan geçilmez Antalya şehir merkezi. Akrepten geçilmez Antalya şehir merkezi. Köpeği toplarsanız kedinin popülasyonunu kontrol altına alamazsınız. Tilkinin popülasyonunu kontrol altına alamazsınız. Bu ekosistemin de kendi içerisindeki bir dengesi vardır. Dolayısıyla o dengeyi de gözetmeniz gerekir. Şimdi bunların hiçbirisini yapmadan bir takım kararlar verip ben yaptım oldu mantalitesi içerisinde mevzuatı düzenlemek ve bunu bütün hayvanlara şamil bir şekilde uygular şekilde düzenlemek ne kadar doğru bir yaklaşım bilemiyorum. Bu konunun uzmanları var. Yani veterinerlerimiz var. Bu konuda çalışan, hayvanlarla alakalı olarak çalışan bu ekologlar var, biyologlar var. Onların görüşlerine çok ciddi anlamda başvurmak lazım. Ben çevre boyutuyla, insani boyutla değerlendirdiğim zaman olayı, hiçbir canlının insanoğlu tarafından yok edilmesi fikrine karşıyım. Biz Allah değiliz sadece. Bir insanın bir canlının yaşamasıyla ilgili kararı verme yetkisi insanda değil. Böyle bir karar yetkimiz yok. Yaratılışımız, fıtratımız gereği. Biz mevzuatımızla uyutma dahil hiçbir kararı alamayız. İdam kararından farkı yoktur bu karar.
İyi insanları nasıl idam etmiyorsak hayvanları da uyutamayız. Daha önceki videomuzda hatırlıyorsunuz. Adı neydi? Siz hayvanlara nasıl davranırsanız aynı muameleyi göreceksiniz. Bunu da unutmayın. Sorunuza böyle cevap vermiş olayım. Teşekkür ederim.